Arkadaşlar herkese merhaba. Ben grubu grup yapan gruptan Samet Aksu. Bildiğiniz üzere eee Sony Vegas programının tanıtım ve ders videolarını isteyen çok kişi oldu grup içinde. Bu videoyu YouTube'a da yükleyeceğim. Eee, kanala abone olup paylaşırsanız sevinirim. Daha doğrusu sevinmem ama sevinirim yani. Çünkü kanalım kapanmıştı. altı yüz bin izlenmesi vardı. iki bin abone vardı. Neyse, hiç girmeyecektim YouTube işine ama sırf hani çok istek geldi diye girdim. Neyse, şimdi geçiyorum beyler. Şimdi Sony Vegas'ta Green Screen'e son anlatacağım. Ee, şimdi Sony Vegas'ta kısa yerleri anlatayım size. Şuralar ses yerlerimiz. Şimdi ilk sesi anlatayım. Şu gördüğünüz şey ses alttaki. Hani bunu böyle çekerseniz gelmez. Eğer bunu böyle çekmek istiyorsanız üstüne çift üstüne çift tıklayıp böyle S'ye basılı tutup bunu böyle çekip sadece sesi ayırabilirsiniz. Sesi almak istiyorsanız. Hani mesela bir video vardır, sadece müziği güzeldir. Müziğini böyle alırsınız. Onun renderını da göstereceğim, müziğin nasıl render yapılacağını. Mesela burada korkabilirsiniz, kusura bakmayın. Ben de korktum çünkü. Ee, bunu böyle sesini alabilirsiniz. Bunu tekrar böyle alayım. Şimdi bu S tuşu bu Vegas'ta çok kullanacağınız bir tuş. Hemen hemen hani acayip derecede fazla kullanacağınız bir tuş. Şimdi bu S tuşu neye yarıyor? Video kesmeye yarıyor arkadaşlar. Şimdi buna bir kere basarsanız böyle Z, Z'ye basmıyoruz. Buna bir kere bastığınız zaman video kesti gördüğünüz gibi. Şimdi bu niye ses almadı? Çünkü sesi ayırmıştım ben. Şimdi bunu böyle gördüğünüz gibi ee, çekti, kopardı yani. Bunu böyle parça ayırdınız. Tekrar bunu böyle alıyorum. Şimdi mesela bakın, ayırmışım. C T R Z yaparak geri alabiliyorsunuz. Bunu ilk aldığım gibi yapıyorum. Heh. Şimdi bunu böyle yaparsanız sesle beraber alır. Şimdi siz şöyle bir şey istiyorsunuz. Ben sadece videoyu almak istiyorum. Aynı şekilde üstüne iki defa tıklayıp S'ye basılı tutup böyle götürüyorsunuz. Sadece videoyu alıyorsunuz. Yani bunlar işinize yarayacak şeyler. Şimdi arkadaşlar bu videonun sesi kalitesini, sesini azaltıp çoğaltan bir şey. Şimdi bunu böyle azalttığım zaman ses azaltıyor. Normal bir şey. Şimdi bunu şu altta gördüğümüz şey, yani kulaklıktan yani sesin, duyduğumuz sesi hangi tarafından geleceğini seçiyor. Mesela ben bunu sağa çekersem sadece kulaklığın sağından ses gelir. Eğer sola çekersem sadece soldan ses gelir. Bunu ortalamak en iyisi sizin için. Bu ne gibi yerlerde kullanılıyordu? Böyle korku filmlerinde filan fısıltı sesleri gelir ya. Onları işte böyle sağ solda iki, ikide bir fıs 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 diye yani öyle yerlerde kullanabiliyorsunuz. Ne bileyim yani boş bir şey bence, işinize yaramaz pek. Burası gördüğünüz gibi ekranın yeri.
Hani video izleyeceğimiz yer. İşte başlat, durdur filan filan. Ondan sonra şimdi buna gelmişken, bunları anlatırken videoyu yavaşlatmayı da anlatayım size. Böyle ilk defa video anlattığım için biraz heyecanlıyım. O yüzden şimdi video nasıl yavaşlatılır onu anlatayım. C T R'ye basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Ve videoyu böyle sürüklüyorsunuz. Ne kadar çok sürüklerseniz o kadar yavaşlar. Mesela ben şu an yavaşlattım. Şu an sesi yavaşlatmadım, o yüzden ses yavaşlamayacak. Eğer sesle beraber yavaşlatmak istiyorsanız sesi de böyle C T R'ye basılı tutup çekebilirsiniz. Hani ağır çekim modları güzel oluyor. LoL'de falan mesela güzel hareketler yaparsanız ağır çekim moduyla güzelleştirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar videonun opaklığı nasıl azalır onu da göstereyim. Bakın şurada videoya geldiğiniz zaman şurada mavi bir işaret var tam ortasında. Opacity yazıyor. Opaklık demek bu. Bunu aşağı çektiğiniz zaman opaklığı düşer, gördüğünüz gibi kararır. Yani bu işinize yarayacak şeyler. Bunu da anlatayım. Ondan sonra e, videoyu saniyesine göre karartmak ise şurada tam videonun sağ üst kısmında fade diye bir şey çıkıyor geldiğiniz zaman. Onu böyle sola doğru çekerseniz video her saniye kısalır. Yani kısalır derken her saniye kararmaya başlar. Bakın gördüğünüz gibi kendi kararıyor. Hani bu da videonun sonlarında güzel bir hoş görüntü çıkartıyor. Eğer sesi de aynı şekilde yaparsanız video ile ikisi çok güzel bir görüntü çıkartıyor. Gördüğünüz gibi böyle mal gibi kalmıyor video. Bence güzel bir şey ya. Bunu da çekeyim şöyle. Tekrar C T R Z ile alıyorum. Şimdi bakayım daha ne anlatabilirim. Şimdi burada e, etkinlik diye geçiyor, event, ama biz event diyeceğiz, etkinlik demeyeceğiz. Şimdi bu olay şeyi pan crop, yani kes yapıştır gibi bir şey. Bu, bu ne işimize yarar? Bunu anlatayım size. Bu e, track motion diye bir şey var, biliyorsunuzdur. Tam diyemedim ismini ama hani onlar burada yapılıyor. Mesela hani bir kafa kesip de o kafa insana hareket ettiği yöne doğru gidiyor ya. O buradan yapılıyor. Onu anlatamayacağım şu an. Çünkü o bayağı uzun bir şey. Hani zaman yetmez ona. Çünkü kısa kesmek istiyorum videoyu. İsterseniz ona da ayrı bir ders çekebilirim çok istiyorsanız. Öğrenmek istiyorsanız. Neyse. Şimdi bu neye yarıyor? Şu gördüğünüz şey videonun çekeceği yer. Mesela ben bunu böyle yaklaştırırsam hani sadece yakınlaştırıyor yani. Videonun görüntüyü alacağı yer. Mesela bu karenin dışını almaz. Sadece karenin içini alır. Mesela bu bizim neyimize yarayacak? Onu da göstereyim size. Buradan bir çıkalım. Şimdi şunu şöyle alalım şuraya. Bunu böyle açalım. Bakın şimdi K O yazısı sadece K O'yu alıyor gördüğünüz gibi. Bakın yakınlaştırıcı bakın. Bu neye yarar? Böyle videoyu çevirmek, her şeyinizi yapabilirsiniz yani buradan. Ama ne bileyim yani kısa ve öz videolar yapmak istiyorsanız buralara hiç girmenize gerek yok. Mesela C T R basılı tutarsanız videonun Hani ekranı küçültürsünüz. C T R'ye basarsanız ekranı böyle yapıp ters çevirebilirsiniz. Yani bunlar sizin işinize yarayacak şeyler bence. Gördüğünüz gibi. Bence güzel şeyler ya buralar. Hani kullanabilirsiniz. Gösterdiğim gibi C T R Z ile geri alıyoruz burada da. Burada geri aldım. Şimdi arkadaşlar daha ne anlatıyorduk? Ee, kesmeyi anlattık. Geri almayı anlattık. Ses ayarlarını anlattık. Ee, event şeyini anlattık. Şimdi green screen'e geçmeyeceğim. Anlatacak çok şey var çünkü. Daha ne demiştim ben? Evet. Caps şeyi nasıl yapılır? Onu da göstereyim. Ona çok istek geldi. Onu unutuyordum. Şimdi şuraya ben bir video alayım. Yeni Zelanda ile ilgili. Bunu buraya böyle aldım. Bunun şurasını kestim. S tuşuyla. Buraya geldim. S tuşuna bastım. Kestim. Şimdi ben buraya nasıl altına böyle caps gibi bir şey yaparım? Şimdi onu gösteriyorum arkadaşlar. Paint'e geliyorsunuz. Ben daha önce yapmıştım. Buradan kare şeyi var bakın. Ya da kareye de gerek yok. Buradan alıyorsunuz boya kutusunu. Kırmızıyı seçiyorsunuz. Buraya bir kere böyle boyuyorsunuz. Sonra yazı şeyine geliyorsunuz. Ne yazacağız biz buraya? Grubu grup yapan grup yazalım. Grubu grup yapan grup. Tamam. Bunu al, kaydet masa üstüne. Atsız olsun. Şimdi bu nasıl ekleyeceğiz? Şimdi arkadaşlar tekrar gösteriyorum. Buraya sağ tıklıyorsunuz. Insert Video Track diyorsunuz ve yeni bir tane buraya katman açıyorsunuz. Şimdi bu katmana ne yapacağız? Ne edeceğiz anlatıyorum. Şimdi bu atsız diye kaydettiğimiz Paint'ten çıkardığımız şeyi buraya böyle alıyoruz ve ekrana böyle bir şey geliyor. Fakat bunu ilk böyle koyduğunuz zaman yapamayacaksınız. Çünkü bunu nasıl aşağı kaydıracağım derseniz, şimdi bunu buraya gelip üstüne basılı tutup böyle aşağı doğru götüreceksiniz ama kayboldu gördüğünüz gibi. Neden kayboldu gösteriyorum. Buna sağ tıklıyorsunuz. Burada switch diye bir şey var. Oradan maintain escape rate diyor. Ona tıkladığınız an böyle koskocaman ekranı kaplıyor. Ona tekrar geliyoruz. Çözümünü anlatıyorum. C T R'ye basılı tutup aşağı doğru böyle çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve ne oldu? Gördüğünüz gibi çuk oturdu oraya. Şimdi e, bunu aşağı çektiğim zaman böyle bakın kaybolmuyor. Çünkü oradan onu ayarladık. Hani ekrana sığdırdı. Şu an ekrana sığmış bir şekilde. Şimdi bunu böyle ayarlayacağız işte göz zevkinize göre. Mesela ben bunu böyle ayarladım buraya. Grubu grup yapan grup. Bunu buraya oturttuk. Hani bu kişi mouse ayarınıza kalmış bir şey. Neresine koymak istiyorsanız. Bakın gördüğünüz gibi caps gibi oldu burada. Hani siz buraya mesela komik videolar yapabilirsiniz. Hani anladınız siz. Şimdi bakın burada gitti. Bunu böyle uzatıyorsunuz videonun bittiği yere kadar. Nereye kadar koyacaksanız. Böyle.
Hani bu böyle bir şey yani. Pek zor bir şey değil arkadaşlar. Hani anlamadıysanız tekrar başa alıp izleyebilirsiniz. Şimdi ben buna yazı nasıl eklerim? Yazıyı anlatıyorum. Bunu sileyim, baştan göstereyim. Sağ tıklıyorsunuz arkadaşlar boş katmana. Burada Insert Text Media yazıyor. Buraya tıklayıp alıyorsunuz ve buraya adınızı yazıyorsunuz. Hani siz ne yazmak istiyorsunuz? Altyazı falan böyle yapılıyor arkadaşlar. Altyazı böyle yapılıyor mesela. Samet Aksu yazıyorsunuz. İşte buradan kalınlığı, ortalama şeyi, ondan sonra yazının boyutu, center, bakın yazılar arası genişlik, yazının büyüklüğü. Burada e, yazıya efekt verebiliyorsunuz. Hani üç D efekt gibi benzer efektler var, verebiliyorsunuz. Mesela ben ne vereceğim? Earthquake, deprem demek. Mesela deprem, deprem efekti verdim. İşte bu güzel ya bunun yazı şeyi de. Hani adamlar yapmışlar. Neyse, buradan da yazının tipi mesela. Benim her zaman kullandığım şey York White Letter. Bunu böyle aldım buraya. Ve deprem efekti verdim. Buradan da rengini değiştireyim. Rengini de pembe yaptım. Bakalım ne olacak Earthquake efekti verince. Ve uzattım bunu. Bakalım ne olacak. Hani gördüğünüz gibi bakın sallanıyor arkadaşlar. Şimdi tekrar sallanacak. Evet. Güzel bence beyler yani. Kullanışlı bir şey. Şimdi diğerlerini de göstereyim böyle hafif göz kararı. Rolling Glow. Bunu hiç görmedim ama bu nasıl bir şey peki? Ha, bakın arkadaşlar. Bence bu hoş bir şey. Şunu şöyle özel bir yere alayım. Öyle göstereyim. Bakın Rolling Glow and Enlarge diyor. Hani katlana katlana büyüyor yazı. Bakın. Şimdi bu yazının ben York White Letter yaptığım için o yüzden biraz yavaş oluyor. Şuradan güzel bir şey bulalım hemen. Century bunu alalım. Bakalım nasıl olacak. Böyle güzel bence beyler yani. Yani kullanışlı şeyler var. Buradan tek tek zevkinize göre bakıp deneyebilirsiniz. Mesela Menace varmış. Bakın böyle uzatıyor filan. Yani bunlar sizin zevkinize kalmış bir şey. Ben peki bunu nasıl küçülteceğim, nasıl büyüteceğim arkadaşlar? Buradan bence böyle uğraşmayın kırk sekiz falan ayarlamaya. Bakın burada zaten size bir ok veriyor. Bunu böyle küçültüp büyütebilirsiniz. Küçültüp böyle bakın buraya koyabilirsiniz. Sizin imzanız olur. Bence çok kullanışlı bir şey. Size kalmış ne yapmak istediğiniz. Yazı da böyle ekleniyor gördüğünüz gibi. Alt yazı falan da hani nasıl eklenir diyorsanız. Mesela bakın burada adam A Q dedi. Yani lafın gelişi. Buradan geldi yeni text açtı adam. Yani adam A Q dedi. Ondan sonra diğer adam da ben de senin A Q dedi. Onu alıyorsunuz böyle. Bakın alt yazı eklenmiş gibi böyle buraya koyuyorsunuz. Bakın mesela Samet Aksu yazıyordu.
Hemen direkt buraya geçti. Ben de senin A Q. Ondan sonra adam geldi. O da dedi ki başka biri geldi. Asıl ben de senin A Q dedi. Onu da tekrar aynı şekilde buraya çekip böyle koyabilirsiniz alt tarafa. Mesela bakın şimdi ben de senin A Q, asıl ben de senin A Q. Öyle öyle alt yazı ekleyebilirsiniz. Yani alt yazı İngilizceni çok iyi alt yazı da yapabilirsiniz. Ondan sonra onu da anlattık. Daha ne anlatacaktık biz? Video kesme filan filan filan. Daha ne vardı? Ee, M L G onu gösterecektik. Onu da göstereceğim. Daha anlatacak bir şey var mı? Düşünüyorum. Şu aklıma pek gelmedi ama siz bir sorun. Ben her türlü yardım ederim size tek tek. Şimdi green screen nasıl yapılır arkadaşlar? Gelelim iş, asıl olaya. Çünkü bunu s-, normalde green screen anlatmayacaktım. Anlatma sebebim hani eskisi gibi M L G videolarını görmek istemek istediğim. Çünkü grupta M L G video görmeyi çok istiyorum. Çünkü çok güzeldi eskiden. Yumurtalar zamanında hep izliyorduk M L G'yi. Çok eğlenceliydi. Böyle Illuminati falan şeyleri yapıyorlardı. Onlar bayağı güzeldi. Hani ne bileyim, insan özlüyor işte ya böyle. Ben de şimdi size göstereceğim. Eğer bunu izledikten sonra M L G yapmazsanız bu videoyu izleyenlere çok kırılırım. Şimdi arkadaşlar M L G nasıl yapılır? Şimdi burada gördüğünüz gibi bakın burada event şeyi vardı. Onun yanında hemen gördüğünüz gibi bakın event fix var. Bakın burada sa-, buradan da gözük-, gözüküyor bak event fix diye, video event fix. Şimdi burada video event fix'e tıklıyoruz ve burada beş tane seçenek geliyor. Normalde daha fazla seçenek var. Bende yüklü olmadığı için ben sadece beşini kullanıyorum. Şimdi hangisini kullanacağız? Sony Chroma Keyer'ı kullanacağız. Şimdi bu Chroma Keyer neye yarıyor? Şimdi bu tıkladığım zaman böyle bir şey geliyor ekranımıza. Buradan bu mavi bir renk var. Onu yeşile çekiyoruz. Yeşile çektiğimiz vakit gördüğünüz gibi arkası siyah oldu. Niye siyah oldu? Çünkü biz videoyu saydamlaştırdık. Arkadaki green yeşil rengini alıyor. Sadece yeşilden farklı olan her rengi burada gösteriyor size. Mesela şimdi bu bizim neyimize yarayacak? Göstereyim. Mesela ne yapalım? Ee, şu video. Bunun üstüne bunu koyalım. Bu yazıyı da böyle çekelim. Şunu şöyle çekelim. Evet. Şimdi şunu şöyle çekelim. Mesela bakın şimdi bu neye yarayacak? Bakın videonun içinde
K O.
Anlamıştırsınız. Eğer ben bunu chroma key yapmasaydım, bakın kaldırdım, böyle olacaktı. Yani böyle yaptığım zaman arkadaki videoda gözüküyor. M L G'ler böyle yapılıyor arkadaşlar. Çok basit bir şey. Hani siz zor zannediyorsunuz belki ama yani çok acayip basit bir şey. Bende bakın değişik M L G'ler var. Ne varmış? Mesela bakın en çok kullanılanlardan biri bu. Bunu da bunun üstüne ekleyelim hemen. Üst üste hepsini ekliyorum bakın. Aynı şekil bunda da chroma key'i açıyoruz. Mavi rengi yeşile çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve bakın. Ha mesela taglar falan yapar. Birisi birisine işte laf sokar filan. Ondan sonra bunu direkt ekrana sokup hani güzel bir görüntü görebilirsiniz. Mom get the camera, işte oh my god filan yazıyor. Hepsi bir arada. Hani bunları da nasıl indirecek diyorsanız YouTube'a M L G green screen yazın. Onu Clip Converter'dan indirebilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Çünkü pack'leri falan biraz virüslü oluyor. O yüzden tercih etmiyorum ben. Burada sesler falan da var işte. Damn song falan.
Damn, son.
Hani beyler zor bir şey değil M L G yapmak. Ee, hani o kadar yani. Pek zor bir şey değil. M L G de böyle yapılıyor. Hani o green screen şeyi. Ondan sonra asıl önemli olaya geleyim. Render nasıl yapılır arkadaşlar? Hani birçoğu Sony Vegas'ta nasıl render yapıldığını bilmiyor. Hani kafasına göre yapıyorlar. Arkadaşlar şu üstte gördüğümüz yeşil, pardon sarı şey var. Çubuk var. O çubuk mesela ben buraya böyle aldığım zaman bu çubuğun böyle alanı seçili olduğu alan, bakın gösteriyorum bakın. Sadece şu mavi alanı alıyor. Sadece bu mavi alanı render yapar. Bu bizim render çubuğumuz. Şimdi ben sadece videonun burasını alacağım. Böyle videoyu buraya tıkla tıklayın. Böyle seçin arkadaşlar. Sadece bu alanı, sadece videoyu render alacak. Şimdi render nasıl yapılır? Şimdi mesela bir proje yaptınız. O projeyi render yapmayacaksınız. Sonra devam etmek istiyorsunuz. C T R S ile vec nokta vec uzantılı şekilde projem diye masa üstüne kaydediyorsunuz. Ben şimdi bundan çıkıyorum. Projeme tıklıyorum ve hemen kaldığımız yerden devam edecek arkadaşlar. Bunu render yapma meselesi işlemciye göre biliyorum ben. Ee, işlemci ne kadar hızlıysa render de o kadar hızlı oluyor. O yüzden gördüğünüz gibi yine kaldığımız yerden devam ediyor. Hemen bu render çubuğumuzu alıyoruz, videomuzu seçiyoruz ve geliyoruz arkadaşlar render yapma yerine. Şimdi burada render nasıl yapılır? Render as yazıyor gördüğünüz gibi. Hani render as. Evet, buraya geliyor. Şimdi bir YouTube kullanıcısı, kullanıcısıysanız diyemedim. Render gördüğünüz gibi baştan bir, iki, üç, üç, dört, beş, altıncı seçenek Main Content A V C A E C yazar. M P dört uzantılı. Buna tıklıyoruz.
Bakın burada Apple T V, Apple iPad, telefon, iPhone için hepsini seçebiliyorsunuz. Biz neyi seçeceğiz? Tabii ki de H D yapmak istiyorsanız İnternet H D yedi yüz yirmi p. bin seksen yaparsanız boyutu artar. Arasında bir fark yok. Sadece bin seksen şıkkı gelir YouTube'da. Yani ben genelde bin seksen yedi yüz yirmi kullanıyorum. Ee, yedi yüz yirmi yapmanızı öneririm. Çünkü videonun hem tam olarak alıyor hem de, e, çok güzel kalitede alıyor. Eğer Facebook'a küçük bir video atacaksanız gördüğünüz gibi Windows Media Video yazar. Oradan üç megapiksel video yazar. Onu seçip alabilirsiniz ama ekranı sinema efekti şeklinde veriyor. Ama ben yedi yüz yirmide yapmanızı öneririm. yedi yüz yirmiye bir kere tıklıyorsunuz. Ondan sonra Render Loop Region Only. Eğer bunu Render Loop Region Only yapmazsanız bu çubuk hariç bütün her yeri render yapar. Nasıl onu tam denemedim ama bütün videonun bittiği yere kadar yapıyordu galiba ya. Ya şuraya full alıyor videonun bittiği yere kadar. Siz bunu Render Loop Region Only yapıyorsunuz. Ondan sonra render dediğimiz vakit render'a başlıyor. Eğer bu close yaparsanız, e, direkt render bittikten sonra kutuyu kapatıyor. Bunu yapmazsanız sizi uyarıyor. Bekleyelim. <coughs> Bu arada hastayım. Burnum tıkalı, boğazım şiş. O halde anlatıyorum. Kusura bakmayın sesim kötü geliyorsa. Şimdi render bitecek. Evet, render bitti. Bitti vakit uyarı gelecek bize. Bakın uyarı geldiği zaman open dediğiniz zaman direkt videoyu açar. Sesi kalmış burada. Neyse. Render'ımız bu şekilde. Ee, hani sıkıntı bir şey değil. Şimdi daha demin anlattığım gibi videonun sesini nasıl alacağız? Mesela bunu böyle S tuşuyla basılı tutup çekiyoruz bir kere tıklayıp. Ondan sonra sadece ses alacaksınız bakın. Yine buraya aynı şekilde seçiyorsunuz render yerine. Ondan sonra render as diyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Windows Media Audio X M A var. Ondan sonra yukarılarda M P üç olması lazım. Bir dakika. Ee, neredeydi o? Evet, M P üç Audio yazıyor bakın. Oradan high quality, yüksek, e, ses efekti ile, hani yüksek kalite ile renderliyorsunuz. Bu, bu kısa renderler. Hemen renderlede bakın. Sadece ses M P üç şeklinde. Yani bunlar zor bir şey değil arkadaşlar. Hani bilmeniz gereken şeyler. O yüzden anlatıyorum hepsini tek tek. Hani bu şekilde yani Sony Vegas'ta edit yapmak. Daha çok şeyleri var. Ee, bunları yani bana sorun. Yorum olarak bunu nasıl yapacağız, bunu nasıl yapacağız diye bana söyleyin. Ben hepsini size tek tek videosunu çekip atarım. Ee, bu arada vid-, Sony Vegas'ın indirme linkini Videonun altına yazacağım. Ben Vegas Pro on üç nokta sıfır kullanıyorum. Fakat kurulumunu pek hatırlamıyorum. Ben bu kuralı bir, bir yıl oldu bunu. E, format attığımda da yedeklemiştim. E, crack falan yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani zor bir şey değil. O da sağlam indir miydi? Full program indir mi? Öyle bir şey de böyle bir sitede vardı. Onu tekrar atarım. Yani bu kadar arkadaşlar. Eğer ben bu videoyu izledim, öğrenemedim bir bok derseniz bana yazıp size tek tek sorunlarınızı halletmenize yardımcı olabilirim. Ama bana programı nasıl yüklendiğini sormayın çünkü ben de pek bilmiyorum. Hani hazır şekilde almıştım ben arkadaştan. Bahri arkadaşım vardı, ondan aldım. Ee, hani bu yani arkadaşlar. Zor bir şey değil. Eğer başka öğrenmek istediğiniz şey varsa Sony Vegas hakkında, e, bana sorun. Hepsine yardımcı olacağım. Ee, herkese bol editler diliyorum. Bol M L G'ler diliyorum. Ee, videoda beğenmeyi unutmayın. Herkese kolay gelsin. Bir sıkıntınız olursa yazmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Grubu grup yapan ailesi. Bizimle olduğunuz için teşekkürler. Bay bay.